Wirklich schon ein Quantensprung, wenn man sagen kann, drei
Alman Bakanlar Kurulu Hristiyan Demokrat Birlik Partili Federal Eğitim Bakanı Johanna Wanka ve Sosyal Demokrat Partili Çalışma Bakanı Andrea Nahles'ın sunduğu iki bin on beş Mesleki Eğitim Raporu'nu kabul etti.
dargestellt, eine Menge unbesetzter.
Rapora göre çırak almayıp boş kalan mesleki eğitim yerlerinin sayısı otuz yedi bini geçerek rekor seviyeye ulaştı.
Denn suchen, wenn Sie Bäcker, Fleischer, alle äh,
Mesleki eğitim yeri bulamayanların sayısı ise yirmi bin dokuz yüz olduğu göz önünde bulundurulursa işletmelerin çırak bulmada zorlandığı, gelecekte de bu konuda sorunlar oluşacağı ortaya çıktı.
äh, interessieren in Europa, aber Indien und auch andere.
Geçtiğimiz eğitim yılında yeni sözleşmelerin sayısı yüzde bir virgül dörtlük bir gerileme ile beş yüz yirmi iki bin oldu.
Quote bei den deutschen Jugendlichen gehen ungefähr äh,
Eğitim Bakanı Wanka, mesleki eğitimin halk nezdindeki değerinin yeniden yükseltilmesi gerektiğini belirtti. Wanka, yüksek öğrenimle meslek edinmenin eşdeğer olduğu anlaşılmalı diyerek, mesleki eğitimi çekici kılmak için siyasetle ekonomi dünyasına büyük görev düştüğünü söyledi.
Hannover Messe, wo das Partnerland ja Indien ist,
Çalışma Bakanı Nahles ise raporun okul, mesleki eğitim ve iş dünyasına geçiş süreçlerine yönelik çalışmaların sürdürülmesi gerektiğini ortaya koyduğunu ifade etti. Nahles bundan dolayı okuldan işe geçiş sürecinde daha yoğun destek sağlanmalı dedi.
äh, umworben worden. Die Zahl derer, die keinen Berufsabschluss
Federal Hükümetin Uyum ve Göçten Sorumlu Devlet Bakanı Aydan Özoğuz da konuyla ilgili yaptığı bir açıklamada göçmen gençler arasında mesleki eğitim yapmayanların sayısının hala çok yüksek olduğuna dikkat çekti. Özoğuz, Türk ve Arap gençlerin isimlerinden dolayı mesleki eğitim yeri bulmada zorluk çektiğini dile getirerek, halbuki kalifiye eleman sıkıntısı göz önünde bulundurulduğunda tüm gençlere imkan sunmak şirketlerin kendi yararına olacaktır. Başvuru isimden dolayı başarısızlıkla sonuçlanmamalı. Bizim çok sayıdaki gençlere katılım sunmama gibi bir lüksümüz yok açıklamasında bulundu.
Was ganz Ungewöhnliches in diesem.